Herkese merhabalar, ben Umut, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Minecraft Pocket Edition'da Jujutsu Kaisen modunu tanıtacağım arkadaşlar. Addon'da arkadaşlar Gojo Satoru ve Sukuna var, yani iki karakter var ve ikisi de cidden çok güçlü karakterler. Ayrıca de size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, uzun süredir video atmıyorum, hastaydım biliyorsunuz. Geçmiş olsun dediğiniz için cidden çok teşekkür ederim. Videoyu eğer beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Hadi başlayalım. Addon'un bize sağlamış olduğu güçler bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca de iki tane kitap var. Bir tanesi Gojo, bir tanesi arkadaşlar Sukuna. Ve öncelik olarak Gojo'dan başlamak istiyorum. Gojo Satoru'nun kitabına sağ tıklayınca görmüş olduğunuz gibi bütün güçler geldi elimize ve sağ tarafta da bizim hani dayanıklılığımızdır, atlamamızdır. Bakın bayağı bir özelliğimiz geldi ayrıyetten de. Güçler şu şekilde, bu bizim infinity'miz, yani bizim gücümüzü harcıyor ama bize bayağı bir güç veriyor ayrıyetten de. Bu özellik ise bizim gece görüşümüz. Cidden çok güzel bir özellik bu arada. Ayrıyetten de mavi, kırmızı ve mor küreler var görmüş olduğunuz gibi. Bu küreler arkadaşlar Gojo'nun güçleri yani. Hemen size göstermek istiyorum. Mavi küre bu işe yarıyor. Görmüş olduğunuz gibi aşağı tarafı yok etti ve çok güzel gözüküyor bu arada. Ayrıca de kırmızı küre bu işe yarıyor. Niye çalışmıyor bu? Büyük ihtimalle güncel bir sürümde olduğum için birazcık bug'lı çalışacak. O yüzden kusuruma bakmayın. Tekrardan bir daha deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi bir delik açtı. Yani bir yarık açtı. Çok güzel oldu bu arada. Çok güzel gözüküyor. Ayrıca arkadaşlar bizim mor özelliğimiz var. Peki bu mor özelliği ne işe yarıyor? Bu hepsinden de güçlü ve bakın. Animasyonlu bir şekilde geliyor ve hani bayağı bir yeri yok ediyor. Şu anda bilgisayar kasabilir. Kusura bakmayın. Ve bu şekilde de her yeri kırmış oluyoruz. Nasıl? Abi güzelim <laughs> biyomu yok ettim az önce. Ve yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Cidden yapacak bir şey yok. Bu elimde tuttuğum güç arkadaşlar Gojo'yu daha da güçlendiriyor. Yani görmüş olduğunuz gibi sağ taraftan da bayağı bir gücümüz daha ekleniyor ayrıyetten de. Tabii ki de bu enerjiyle beraber çalışıyor. Yani enerjimiz de bitebilir hızlı bir şekilde. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu işe yarıyor asıl bu. Bu çok iyi. Baksanıza. Hani alan genişletmesi kullanıyor ve bakın. Abi etrafı aynı hani Fisk Heroes'teki gibi yaptı ve mükemmel durmuyor mu? Abi çok güzel yapmışlar. Bu arada arkadaşlar alandan çıkamıyoruz. Yani size şöyle göstereyim. Bakın. Işınlandık tekrardan aynı yere. Bu alandan çıkamıyoruz yani. Gojo'nun güçleri arkadaşlar bu şekilde ve her şeye tek atabiliyorsunuz. Yani ben buraya Warden'ı çağırırsam eğer ki sadece şu özelliğimle bile Warden'ı tek atabiliyorum. Evet. Mükemmel bir güç. Farkındayım. Cidden çok mükemmel bir güç. Bu arada bilgisayar aşırı derecede kastırıyor. Çok şey yani. Hani güzel bir sistem gerektiren bir güç. Hazırsanız Sukuna'ya geçelim arkadaşlar. Bu arada keşke hani kostümleri de olsaydı daha güzel olurdu bu arada. Sukuna'nın güçleri arkadaşlar aşağıda görmüş olduğunuz gibi ve çok güzel özellikleri var bu arada ayrıyetten de. Hemen size göstermek istiyorum. Bu bizim Gojo'da kullandığımız, yani bizim gücümüzü artıran bir özellik. Bunu tekrardan geri kapatalım. Bu arkadaşlar yere pençe falan atıyor bakın. Görmüş olduğunuz gibi ve kırıyor. Ha bir de size şundan bahsedeyim. Eğer ki karakterde eğilir ve atlarsanız size süper jump veriyor. Yani normalde böyle atlayamıyorsunuz.
Aa, tek bir tanesini vurdu. Ama yere vurunca yeri kırıyor yani. Gelelim diğer bir gücümüze. Bu arada ismi cidden belli değil bu gücün. Bakın şimdi. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bakın etrafı yakıp yıkıyorsunuz. İzleyin sadece. Ne? Bu az önce bu işe yaramıyordu. Abi tavşan çok güzel bakıyordu. O yüzden ayıya yapacağım bunu. Heh. Tamam oldu. Ben diyorum özellik niye işe yaramadı? Çok garibime gitti. Gelelim Sukuna'nın diğer bir özelliğine arkadaşlar. Bu bizim Clay diye bir şey. Niye şöyle ben de tam olarak bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu özellik cidden çok iyi bir özellik. Bakın şimdi hemen size gösteriyorum. Ellerim görmüş olduğunuz gibi değişti ve bu bizim enerjimizden yiyor. Ve ben buraya Warden spamlarsam eğer ki yumruğumla dövebiliyorum. Bakın. Animasyonlu bir şekilde dövüyorum bu arada. Ve birazdan ölür zaten. Öyle çok fazla vuramıyoruz ama olsun. Baksana Warden'ı öldürüyorsun. Mükemmel özellik ya. Tekrardan sağ tıkınca zaten geçiyor görmüş olduğunuz gibi özellik. Bunu bilmiyorum bu çünkü sol üstte bir yazı çıkartıyor. Başka bir şey çıkartmıyor ve asıl özellik. Bu arada bu bilgisayar cidden çok kastırabilir. Hazırsanız başlıyorum. Bam. Abi mükemmel durmuyor mu? Ben cidden çok beğendim görünüşünü. Uzaktan da görünüşü bu şekilde arkadaşlar ve bayağı bir vuruyor yani. Etrafı yok ediyor bildiğiniz gibi. Ben tabii ki de buraya bir tane Warden spamlarsam eğer ki anında tek yer diye düşünüyorum. Ya da direkt ölür diye düşünüyorum. Warden niye ölmüyor? Warden ölene kadar bırakmaz abi seni. Vallahi bırakmaz. Görmüş olduğunuz gibi Warden'ı da öldürebiliyor ve bayağı bir güçlü. Çünkü baksanız abi yok ettiği alana bakın sadece. Böyle bir alanı dümdüz etti. Mükemmel güçlü ya. Vallahi çok beğendim. Tabii ki de gücümü artık kapatmak istiyorum. Çok teşekkürler ama gitmek istiyorum. Bırakır mısın beni acaba? Karakterlerin güçleri bu şekilde ve bu arada mod güncellendi. Ben daha da güncel bir sürümde onun için birazcık bug'lı olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Videodan keyif aldıysanız ve videoya like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Ayrıyetten de eğer ki yorum yapmak isterseniz yorum yaparsanız da beni cidden çok büyük desteklemiş olursunuz. Bugünlük benden buraya kadar. Umarım eğlenir, umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abi mükemmel bir şey ya bu özellik. Cidden mükemmel bir şey.